Bugün sizi alıp çok ama çok eski zamana götürmek istiyorum. Tarihin tozlu raflarını aralayıp Mekke'nin sıcak taşlarını, sessiz gecelerini hayal edelim. Miladi 556 yılı, işte o yıl Mekke'nin mübarek topraklarında bir bebek dünyaya geldi. Adı Hatice, evet Hatice annemiz. Ama bu sadece bir doğum değildi. Bu ümmetin kalbine düşecek ilk kıvılcımlardan biriydi. Çünkü Hatice demek bir kadının bir ümmeti nasıl inşa ettiğinin ispatıydı. Şimdi sorabilirsiniz, bu kadar zaman geçmiş, üzerinden 1500 yıldan fazla. Biz hala neden onu konuşuyoruz? Çünkü bazı insanlar iz bırakır. Öyle izler ki üzerinden yüzyıllar geçse bile tozlanmaz. Hatice annemiz işte o izlerden biriydi. Ama onu değerli kılan sadece zamanın içinden geçip gelmiş olması değildi. Onda öyle meziyetler, öyle duruşlar vardı ki bir değil, birkaç değil, her biri ayrı ayrı bize örnek olacak, bize yön gösterecek nitelikteydi. Kadın ya da erkek fark etmez. Eğer bir insan nasıl vefalı olunur, nasıl duruş sahibi olunur, nasıl yoldaş olunur diye merak ediyorsa Hatice annemize bakmalı. Çünkü o sadece bir eş değil, bir ümmetin ilk temel taşıydı. Bir medeniyetin sessiz ama sarsılmaz mimarıydı. İlginçtir, biz onun nasıl göründüğünü bilmiyoruz. Ne kadar uzundu, gözlerinin rengi nasıldı, saçları nasıldı, bunlar hakkında bir bilgi yok elimizde. Ama onun hakkında öyle şeyler var ki yüzü değil yüreği kalmış akıllarda. Çünkü insanı değerli yapan şey fotoğraflarda görünmez. Ve Hatice validemiz görünmeyen ama en derinlerde iz bırakan bir kadındı. Bütün siyer kitapları şu gerçeği tekrar eder. O ticaretle uğraşan güçlü bir kadındı. İşi bilen, sözüne sadık, çevresi tarafından saygıyla anılan bir insandı. Ve bütün bunlar daha Efendimizle tanışmadan önceydi. Henüz peygamber denmemişti Efendimiz'e. Henüz vahiy gelmemişti. Ama Hatice annemiz hayatı omuzlamıştı. Zengin bir aileden geliyordu, imkanı vardı, daha önce evlenmişti, çocukları olmuştu ama eşini kaybetmişti, yalnız kalmıştı ve evet, onun gibi bir kadına çokça evlilik teklifi gelmişti. Çünkü sadece serveti değil, asaleti de vardı. Biliyor musunuz, Hatice annemizin bir lakabı Tahire'ydi. Yani tertemiz kadın. Ama öylesine verilmiş bir lakap değil bu. İffetin buharlaştığı bir toplumda o iffet abidesi olarak yaşadı. Kadınlığını hiç ucuzlatmadı, zenginliğini hiç süs yapmadı, güzelliğini hiç pazara koymadı. Tahire dediler ona. Çünkü gözler kirlenmişti ama onun bakışı hep arınmıştı. Peki biz iyi bir eş, temiz bir hayat arkadaşı bulamıyorum diyoruz ya hani. Nur suresinde ne diyordu hatırlar mısınız? Tahir tahire ile, tayyip tayyip ile beraberdir. Yani sen o insan olmak zorundasın ki O insan sana nasip olsun. Ben Hatice gibi biriyle evlenmek istiyorum demek kolay. Ama önce Hatice gibi olmaya çalışıyor musun? Sen tahir ol ki Allah Teala karşına Tahire çıkarsın. Sen kalbini temizle, sen nefsinle savaş, sen iffetinle, edebinle adım adım Hatice annemize benzeyen bir kadın ol ya da Hatice annemizin duasına layık bir adam. Ve o zaman senin karşına çıkan da sadece bir insan değil, bir mirasın taşıyıcısı olur. Hatice annemizin mirasını taşıyan biri. Temiz bir eş, sadık bir yol arkadaşı, iki cihanlık bir nasip. Evet, Hatice annemiz güçlüydü ama kibirli değildi. Sözü dinlenirdi ama sesini yükseltmezdi. O tüm teklifleri reddetti. Kalbinin anahtarını kimseye teslim etmedi. Ta ki bir adam çıktı karşısına. Sessiz bir vakar taşıyordu bu adam. Ticarette dürüst, sözünde sadıktı ve adı Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Henüz peygamber değildi ama Hatice'nin kalbi onu hemen tanıdı. Çünkü bazı kalpler birbirini konuşmadan da anlar. Siyer kitaplarında sıkça geçen o meşhur hadiseyi bilirsiniz. Hatice validemiz ticaret işlerini yürütsün diye birini görevlendirmek ister. Ama o kişi öyle biri olmalıdır ki hem güvenilir hem dürüst hem de emanete sahip çıkacak bir karakter taşımalıdır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam 20'li yaşlara geldiğinde Mekke'de büyük bir ticaret hareketi vardı. Hatice annemiz ise o devrin en büyük tacirlerinden biriydi. Öyle ki Mekke'deki tüm kervanlar ne kadarsa onun çıkaracağı kervan da o kadardı. Ticarette zirvede, güvenilirliğiyle meşhur bir hanımefendiydi. O sıralarda Efendimizin amcası Ebu Talip Hatice annemize başvurdu. Ey Hatice, sana temiz, güvenilir, sadık birini önersem kabul eder misin dedi. Hatice annemiz tebessüm etti, istemez miyim dedi. Ebu Talip yeğenim Muhammed'i aleyhissalatü vesselam öneriyorum dedi. Hatice annemiz bu teklife çok memnun oldu. Zira gönlünde zaten bir hoşnutluk vardı. Fırsat kapıyı çalmıştı. Efendimiz aleyhisselam kervanın başına geçirildi. Yanına yardımcı olarak Meysere gönderildi. Ancak Meysere sadece yardımcı değil, adeta bir gözlemciydi. Çünkü Hatice annemiz bu genç adamı daha yakından tanımak istiyordu. İnsan ya yolculukta tanınır ya da ticarette. Bu ikisi şimdi bir aradaydı. Meysere Efendimizin ticaretteki dürüstlüğüne ve kolaylaştırıcı tavrına hayran kalmıştı. O müşteriye zorluk çıkarmaz, kar hesabıyla hareket etmezdi. Bu tavır dışarıdan bir Yahudinin bile dikkatini çekti. Yahudi adam geldi, birkaç mal istedi ve Lat, Menat, Uzza üzerine yemin et alayım dedi. Efendimizin rengi değişti. İnanmadığım putlar üzerine yemin mi istiyorsun dedi. Adam şaşırdı. Çünkü o dönemde Kabe'de 360 put vardı ve Mekke'den gelen biri için bu tepki alışılmış değildi. Yine aynı yolculukta Efendimiz bir ağacın altında gölgelenirken civardaki kiliseden Rahip Nastura onu fark etti. Meysere'ye yaklaştı. Bu genç sizin kervanın başı mı diye sorunca evet yanıtını aldı.
Bu ağacın gölgesinde sadece peygamberler oturur dedi. Henüz nübüvvet gelmemişti ama işaretler bir bir ortaya çıkıyordu. Dönüş yolunda Efendimiz Meysere'ye bir mesele anlattı. Kesem kervanın kesesiyle karıştı. Dikkat et, ben kendi kesemi onlara bırakıyorum. Bu dürüstlük Meysere'yi bir kez daha hayrete düşürdü. Kervan Mekke'ye döndüğünde tarihteki en büyük kazancı sağlamıştı. Ancak Hatice annemiz bu kazançtan çok Efendimizin karakterinden etkilenmişti. Yardımcısı Nefise Hatice'nin halini anladı. Bu iş bende dedi ve Efendimiz'e gitti. Ey Muhammed, evlenmeyi düşünmez misin dedi. Efendimiz durumum yok, nasıl olacak dedi. Nefise sen ister misin deyince Efendimiz biraz çekinerek belki dedi. Kimi düşünüyorsun diye sorduğunda ise Hatice annemizin ismini verdi. Nefise hemen müjdeyi Hatice annemize iletti. Hatice annemiz çok sevindi. Efendimiz de annesi gibi sevdi. Fatıma binti Esed'e açıldı. O da Ebu Talib'e durumu iletti. Ebu Talip kardeşleri Abbas ve Hamza'yı da yanına alarak Hatice annemizi istemeye gitti. 400 dirhem mehirle bu mübarek evlilik gerçekleşti. Böylece hem gönüller birleşti hem de bir peygamberin ailesi temellerini attı. Allah ikisinden de razı olsun. O mübarek evlilik gösterişli düğünlerle altın kaplamalı salonlarda değil, samimi iki yüreğin buluşmasında gerçekleşti. Efendimiz o sırada henüz 25 yaşındaydı. Hatice annemiz ise 40'ını geçmişti. Ben bazen kendi kendime sorarım, yıllar sonra, belki 30, belki 50, belki 100 yıl sonra acaba insanlar beni hatırlayacak mı? İsmimi bilecekler mi? Yoksa rüzgarda savrulmuş bir yaprak gibi sessizce unutulacak mıyım? Ama işte bir kadın var ki aradan 1500 yıl geçmiş ve hala her Müslümanın kalbinde bir dua gibi anılıyor. Hz. Hatice validemiz öyle bir iz bırakmış ki Ali radıyallahu anh anlatıyor, kendi zamanının en hayırlı kadınları şunlardır. Meryem kendi zamanının en hayırlı kadınıydı ve Hatice o da kendi zamanının en hayırlı kadınıydı. O sadece bir dönem için değil, ebediyet için gelmişti. Çünkü onun adı dünyada olduğu kadar cennette de şerefle anıldı. Peki biz ne yaparsak zamanımızın en hayırlı insanı olabiliriz? Ya da bir düşünün. Mesela 50 yıl sonra birilerinin duasında yer bulabilir miyiz? Bir annenin evladına sen de onun gibi ol diye anlattığı biri olabilir miyiz? Böyle sorular sorunca insan ister istemez kendini küçük hissediyor. Ama Hatice validemize baktığımızda görüyoruz ki yol belli, iz açık ve iz bırakanların ayak sesleri hala duyuluyor. Ama onun öyle bir özelliği var ki tarihte hiçbir kadına, hiçbir insana nasip olmamış bir lütuf. Ne zenginliği, ne soyu, ne itibarı. Onu bu kadar yüce kılan şey başka bir şeydi. İmanının kıymetini bilmesi ve peygamberin yanında dimdik durması. Buhari ve Müslim'de geçen o meşhur hadisi hatırlayalım. Cebrail aleyhisselam geliyor ve Efendimiz'e şöyle diyor. Ey Allah'ın Resulü, Hatice sana birazdan yemek ve içecek getirecek. O geldiğinde ona Rabbinden selam ilet ve benim de selamımı söyle.
Allah Allah. Düşünsenize, Allah Teala'dan bir kadına selam var ve o kadın Hatice validemiz. Ama orada bitiyor mu? Hayır. Cebrail aleyhisselam müjdeyi veriyor ve ona cennette inciden bir köşk müjdele. Orada ne yorgunluk olacak ne de üzüntü. İşte Hatice annemiz böyle bir kadındı ve biz eğer onun gibi yürekten iman edersek, onun gibi sessiz ama sadık durabilirsek belki bizim de adımız bir gün göklerde selamla yankılanır. Allah Teala'nın özel olarak selam gönderdiği bir kadın, Cebrail aleyhisselamın bizzat gelip ismini andığı bir kadın, peki ne yapmıştı da bu kadar kıymetli olmuştu? Hangi söz, hangi duruş, hangi yürek bu kadar semaya ulaşmıştı? Şimdi dönelim o meşhur ana, Hira mağarasına. Bir gün Cibril Emin, Muhammedül Emin'e kendi asli suretinde göründü. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Cibril Emin'i o heybetli haliyle görünce derin bir haşyet hissetti. Cebrail Aleyhisselam oku dedi. Alak suresinden ayetler getirdi. Efendimiz ben okuma bilmem dedi. Cibril Emin onu 3 kez sıktı. Sonra tekrar yaratan Rabbinin adıyla oku diyerek ayetin devamını bildirdi. İşte o an yeryüzünün sessizliği semanın kelamıyla bozuldu. O an artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. Ve o anın şahidi mağaranın dışında kimse yoktu. Ama içinde yaşananları anlayacak bir yürek vardı, Hatice annemiz. Efendimiz o haliyle dağdan inerken etraftaki her şey ona selam veriyordu. Çiçek, böcek, yıldız, ay, Esselamu aleyke ya Resulallah. Efendimiz korkuyla titreyerek eve gittiğinde ona koşup sarılan, Rabbim seni asla bırakmaz diyen, ilk ayetle gelen yükün altına hiçbir tereddüt göstermeden omuz veren, işte yine o kadın oldu Hatice validemiz. İnsan fırtına anında bir liman arar. Hatice annemiz Efendimiz için o limandı. Sığınacak bir liman. O ilk vahyin ardından Efendimizin yüreği sarsılmıştı. Bir anda gelen o ilahi sesin ağırlığıyla bedeninden çok ruhu titriyordu ve hemen evine koştu. Hatice'sine, ona en çok inanan, onu en iyi anlayan insana. Kapıdan içeri girdiğinde kelimeler döküldü dudaklarından. Üstümü örtün, üstümü örtün. O an Hatice annemiz bu saate kadar neredeydin demedi. Dağa gidersen başına bu gelir de demedi. Sadece sustu ve örtüyü örttü. Efendimiz ürpermişti, kalbi çarpıyor, zihni karmakarışık. Böyle bir şeyi ne görmüş ne duymuştu. Korkuyordu. Ya bu bir delilikse, ya insanlar inanmaz yüz çevirirse, ya kendisi bile bu yükün altından kalkamazsa.
Ama o anda yanında bir kadın vardı ki sadece bir eş gibi değil, bir dava arkadaşı gibi, bir dost gibi dinledi. Yargılamadı, küçümsemedi. Bu da nereden çıktı şimdi demedi. Aksine Efendimizin gözlerinin içine bakarak kalbine şifa gibi inen şu sözleri söyledi. Allah'a yemin ederim ki Rabbim seni asla utandırmaz. Çünkü sen akrabalarına iyi davranırsın. İhtiyacı olanın yardımına koşarsın. Sadece doğruyu söylersin. Misafiri en güzel şekilde ağırlarsın. İşte böyle bir duruş sadece söz değildir. Böyle bir söz imanla söylenir, sadakatle söylenir ve Allah da böyle bir kalbi asla karşılıksız bırakmaz. Bakın burada sadece bir kadının eşini nasıl sevdiği değil, onu ne kadar iyi tanıdığını da görüyoruz. Ve daha da ötesi onu nasıl desteklediğini. Hatice validemiz o gün Efendimiz'i yalnız bırakmadı. Onu susturmadı, bastırmadı, yargılamadı. Tam tersine anladı. Sarılıp ben senin yanındayım dedi. Ama bununla da yetmedi. Çünkü anlamak başka, yanında durmak başka. Efendimiz'i aldı, onu bu meselede en iyi anlayacak birine götürdü. Varaka bin Nevfel'e. Varaka bir Hristiyan alimiydi ama hakikati arayan biriydi. Hatice annemiz olanları anlattı. Varaka dinledi ve dedi ki bu Musa ve İsa'ya gelen Namus-u Ekber'dir. Yani Cebrail aleyhisselam. Ama ardından yürek burkan bir cümle daha geldi. Keşke senin kavmin seni dışlayıp eziyet ettiğinde yanında olabilsem ya Muhammed. Efendimiz şaşırdı. Onlar beni mi çıkaracaklar diye sordu. Henüz yolun başıydı ama işaretler geleceği fısıldıyordu. Varaka başını salladı. Senin getirdiğini getiren herkes ne yazık ki kavmi tarafından dışlanmıştır. Çünkü hakikat kolay kabullenilmez. Gerçek konuşan çoğu zaman yalnız kalır. Ama işte o gün Hatice validemiz Efendimizin yanındaydı. Bu sadakat sadece bir kadın eşine destek oldu demek değildi. Bu bir ümmetin doğuşuna taş koymaktı. İşte tam da burada Hatice validemizin ikinci büyük özelliği ortaya çıkıyor. Sadece sevmek değil, sadece yanında durmak değil. Destek olmak, yol göstermek ve en önemlisi ilk iman eden kişi olmak. Evet, kadınlardan değil, insanlardan ilk iman eden kişi o oldu. Bu ne büyük bir şeref. Ama bilmiyoruz ki her şeref bir bedelle gelir ve o bu bedeli sessizce ödedi. Zenginliğini kaybetti çünkü inandığı dava ticaret yollarını değil ahiret yollarını açıyordu. Açlık yaşadı çünkü iman bazen sofrayı değil sabrı büyütür. Boykota uğradı, 3 yıl boyunca ailesiyle birlikte dışlandı, yoksulluğa mahkum edildi ve en acısı iki oğlunu kaybetti. Evlat acısı bir annenin kalbine düşen en derin yangındır ama o hiçbir zaman geri adım atmadı, asla bu kadarı da fazla demedi.
Ama dört kızını sabırla, şefkatle büyüttü. Annelik onun için sadece emzirmek, büyütmek değildi. O çocuklarına yalnızca hayatı değil, imanı, sadakati, dirayeti de öğretti. Fedakardı, inandığı dava uğruna elinde ne varsa verdi. Zenginliğini, konforunu, rahatını hepsini gözünü kırpmadan feda etti. Sabırlıydı. Boykot yıllarında ekmeksiz geçen günlere, susuz gecelere sabretti. Ve tek bir yeter artık demedi. Vefalıydı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin en zor zamanlarında sırtını yasladığı tek duvar oydu. Yıkılmayan, çatlamayan, hep ayakta duran. Çalışkandı ama çalışkanlığı yalnız ev işinde değil, ümmetin yarınlarını inşa etmekte kullandı. Öyle bir kadındı ki salah yani namaz henüz farz bile olmadan önce sabahları 2 rekat namaz kılardı. Çünkü onun kalbi zaten kıbleye dönüktü. Ve işte o kalbe bir gün bizzat Allah Teala'dan selam geldi. Cebrail aleyhisselam eliyle cennetteki evi müjdeledi. İçinde ne yorgunluk olacaktı ne de hüzün. Ve o evden, o tertemiz yürekten bir soy yürüdü. Hazreti Fatıma doğdu ondan. Cennetin kadınlarının hanım efendisi. Ve sonra onun evlatları Hasan ve Hüseyin, cennetin genç efendileri. Ve sonra vefatı geldi. O sabırla, şefkatle örülmüş ömrün son günü. Ramazan ayının 10. günüydü. Mekke'nin sıcak topraklarında bir evin içinde Efendimizin ellerinde canını teslim etti. O açlığın, boykotun, yokluğun izlerini bedeninde taşımıştı. Ama kalbi hep imanla doluydu. Ve o kalp işte o gün Efendimiz'e yaslanarak son nefesini verdi. Ama ölümü sevgiyi bitirmedi. Aksine yıllar geçtikçe özlemi daha da derinleşti. Kabri bizzat Efendimiz tarafından hazırlandı. Zamanında sığınacak limanda Hatice'si ve zemmuluni, ört üstümü demişti. Şimdi örtme sırası Efendimiz'e geçmişti. O örtüyü Efendimiz kendi elleriyle örttü ve kendisi indirdi mübarek bedenini toprağa. Ellerini açtı ve ya Rabbi Hatice'm diye dua etti. Sonra Fatma'sına sarıldı. Ey kızım dedi, sen de artık baban gibi yetim kaldın. Ve yıllar sonra Mekke fethedildiğinde çadırını nereye kurdu biliyor musunuz? Hatice'sinin kabrinin tam karşısına. Her gece onu seyrede seyrede uyuyor Allah Resulü aleyhissalatü vesselam. İşte böyle bir sevgi, böyle bir muhabbet, böyle bir vefa. Bir gün seneler sonra kapı çaldı. Efendimiz kapıya yöneldi ve karşıda bir ses, Hatice'nin kız kardeşi Hale. Sesi ona öyle benziyordu ki Efendimiz durdu, gözleri doldu, yüreği sarsıldı. Çünkü bazı sesler unutulmaz, bazı izler silinmez. Hazreti Hatice annemiz öyle bir kadındı. Ayşe validemiz anlatıyor, ben hiçbir kadını Hatice'yi kıskandığım kadar kıskanmadım. Onu hiç görmemiş olmama rağmen Efendimiz onu o kadar çok anardı ki. Bir gün merakla sordum, ya Resulallah, neden hep Hatice'yi anıyorsun? Efendimizin cevabı, bir ömre sığacak sevdanın en güzel özeti oldu. Çünkü herkes beni inkar ettiğinde o bana inandı. Herkes benden uzaklaştığında o yanımda kaldı. Ve Allah bana ondan çocuklar verdi. Sonra başını eğdi ve şu cümleyi ekledi. Hatice hakkında kötü bir şey söyleyerek beni üzme. Bu sadece bir aşk değildi. Bu bir sadakat destanıydı ve Hz. Hatice sadece bir kadın değil, bir inanç, bir vefa, bir izdi. Bazen düşünüyorum, her birimizde Hz. Hatice annemizden bir şeyler var. Kimi zaman sabrı, kimi zaman sevgisi, kimi zaman mücadele gücü. Ama mesele şu, içimize bakabiliyor muyuz? O güzellikleri ne için kullanıyoruz? Eğer biz de o cevheri Allah Teala için kullanıyorsak, o zaman Allah Teala o şeye bereket koyar. Ve biz de bir ümmetin içinde sadece yaşayan değil, inşa eden oluruz. Hz. Hatice annemiz gibi.